Arkadaşlar merhabalar. BMW F10 aracımızda yaptığımız işlemlerden kısaca bahsedelim. M tampon üzerinden 5 difüzörümüzü uyguladık. Kare kare egzoz uçlarımızı tercih ettik. Üst kısımda gördüğünüz gibi bir ince spoilerımızı uyguladık. Yaptığımız işlemlerden egzoz olarak kısaca bahsedelim. Orijinal susturucu üzerinden sağ tarafa tamponun iç kısmından, sol tarafa da şu şekilde borumuzu çektik. Tamponun iç kısmından geçirdiğimiz boruda titanyum amyantla sardı ki tampon bölgesine ısı vermemesi için. Yaptığımız egzoz çıkışlarımız şöyle kelepçeli. Malzemelerimizi tamamen 304 paslanmaz olarak uyguladık. Egzoz çıkışlarımız ithal. Gayet kaliteli. Piyasada uygunları var ama biz tercih etmiyoruz. İndirelim aracı Burhan. Yaptığımız işlem muayeneden geçiyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ses çıkmadığı için bir problem de olmuyor. Polisten yana. Akabininde şöyle kaliperlerimizi kırmızı olacak şekilde dolgu ve boya işlemlerini yaptık. Üzerine M logolarımızı yapıştırdık. Gayet başarılı ve güzel oldu. Şöyle ön tarafa da gösterelim. Ön tarafta da yine bir dolgu ve boya işlemi var. Rengimizi kırmızı tercih ettik. Akabininde ön tarafta şöyle M5 panjurumuzu uyguladık. Çift tırnaklı. Piyano Black boyalı olarak Tayvan Gutko malzeme. İç kısımda gözüken direklerimizi kırmızıya kapladık. Kaliperlerimize uyumlu olsun diye. Çok da başarılı ve güzel oldu. Aracımızın son halini bir de yerde gösterelim. Spoilerımızı da gösterelim. Şu şekilde ince bir spoiler tercih ettik. Aracımızın yerden görüntüsü de bu şekilde. Sahibine hayırlı uğurlu olsun diyelim.